Merhaba sevgili gençler, Biyoloji Vakti TYT kampına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bilimsel yöntem basamakları ile ilgili soru çözümleri. 11 tane ayrıntılı soru çözümleri yapacağız. Lütfen bu soru çözümlerini ne yapmayın, kaçırmayın sevgili kardeşlerim. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hız kaybetmeden devam edeceğiz. Hemen girelim soru çözümlerine. Evet kardeşlerim, gelelim bilimsel yöntem ve basamakları ile ilgili soru çözümlerine. Ayrıntılı soru çözümleri başlıyor. Beni iyi dinleyin, notunuzu iyi alın. Şimdi bakın ilk soruya gelelim. Hemen şurada biraz büyüteyim sizin için, büyüttüm. Şimdi baktığımız zaman çeşitli bilim dallarında kullanılan bilimsel yöntem ve araçlar birbirlerinden farklı olsa da hepsinde ortak amaç ifadelerin hangileri doğrudur? Diyor ki kardeşim benim, bilim dallarında kullanılan bilimsel yöntemlerin her biri birbirinden farklı olabilir, araçlar farklı olabilir. Ama bunların hepsinin hangileri ifadeleri doğrudur? Ortak amaçları nelerdir? Gerçeklere ulaşmak, bütün bilimin gerçeğe ulaşmak için çabası değil mi bilimsel yöntem basamağı da? Evet. Gerçekler arasında ilişkiyi ortaya koymak hepsi için doğru. Problemleri açıklamak ve kontrol altına alınması doğru. O zaman cevabımız ne çıktı hocam? Cevabımız hepsinin bulunduğu Edirne çıktı. 2'ye bakıyoruz. Bilimsel yöntemin temeli sorular sormak ve bu sorulara yanıt aramaktır. Ancak bunlar gözlem ve deneylere dayanan bilimsel sorular olmalı ve verilecek yanıtlar da daha sonra gözlem ve deneylere sınanabilecek bilimsel yanıtlar şeklinde olmalıdır. O zaman şöyle diyeyim. Burada gözlem ve deneylere dayanan sorular arıyoruz ve ona göre ne yapıyoruz? Yanıtlar seçiyoruz. Buna göre aşağıdaki sorulardan hangisi bilimsel değildir? O zaman bilimsel yöntemin temel soruları sormak ve bu sorulara yanıt aramak için gözlemler ve deneyler yapmak. Yani ne demek? İşte gözünde görebildiğin, işte gözünde göremesen de işte mikroskopla görebileceğin varlıkların tespitini ne yapmak? Yapmak, bunu gözlemleyip araştırmak, buna göre sonuçlar aramak. Şimdi hangisi bilimsel bilgi değildir? Fotosentez ile güneş ışığı arasında nasıl bir ilişki var? Bunu ne yapabiliriz? Bizler bilimseldir. Çünkü ne yapıyoruz? Güneş ışığı, işte yeşil ışık, mavi ışık, kırmızı ışık ne yapabiliyoruz? Bunu fotosentez üzerine deneyebiliyoruz. O zaman bu bilimseldir. Bir canlının vücut sıcaklığının artması bazal metabolizmada nasıl bir değişime neden olur? Evet, bu da bilimseldir. Bazal metabolizma sonucunda işte vücut artışının işte sonuçları ne yapılabilir? Araştırabilir. Kandaki adrenalin hormonu miktarının artmasına soluk alıp verme üzerinde etkisi nedir? Bu da bilimseldir. Meleklerin bir insanın sağlığı üzerinde olumsuz etkileri nelerdir? Kardeşim benim, sen gözlem ve deneylere dayarak melekleri görebiliyor musun? Yok. İnançlarına göre görebiliyorsun veya şeyine göre. O zaman ne oldu? Bilimsel olmayan bir yer çıktı, Diyarbakır. Oksijenin bol olduğu ortamın kanserli hücreler üzerinde etkisi nelerdir? O zaman bu da bilimsel yöntem basamakları ve yanıtlarından biridir. Hipotez ile ilgili Açıklamalarından hangileri doğrudur? Neyi arayacağız? Hipotezle ilgili burada doğruyu arayacağız. Şimdi hipotez dediğimiz nedir? Buradan işte geçici çözümlerdir. Geçici çözümler. O zaman baktığımız zaman nedir? Hangileri doğrudur? Şimdi bakalım. Bilim insanın akılcı düşünebileceği bir araştırmanın ilk basamağını oluşturur mu? Doğru. Hipotez ne yapıyor? İlk aşamayı oluşturuyor. Sonra iyi kurgulanmış bir soruya verilen kalıcı bir yanıt mı? Hayır, kalıcı bir yanıt değil. Hipotezler ne yapılabiliyor? Değişebilir. Kalıcı olsaydı ne yapılmazdı? Değişmezdi. O zaman bu yanlış. Sınanabilir. Özellikle bir çözüm yolu mudur? Evet, çözüm yoludur. Yapılan gözlemlerin ışığında olaylar zinciri arasında neden sonuç ilişkilerini gösteren bir çözüm yöntemidir. Evet, neden sonuç ilişkisini gösteren bir çözüm yöntemi. Zaten hipotezin maksadı olayı çözmek, olayı yapmak. O zaman bu da doğru. Cevap ne oldu? 1, 3 ve 4'ün bulunduğu Diyarbakır çıktı. 5. 4. soruya bakıyoruz. 4 dediğimiz nedir? Aşağıdakilerden hangisi bilimsel bir bilginin özelliklerinden biri olarak gösterilemez? 6'yı çözüyoruz. Çizelim. Bilimsel bir bilginin özelliklerinden biri gösterilemez. Şimdi bilimsel bilgi dediğimiz olaya hep beraber bakalım. Objektif olmalı mıdır? Evet, objektif olmalıdır. Değişmez olmalı mıdır? Hayır arkadaşım, değişmez olursa o zaman bilginin özelliklerinin biri olamaz ki bilimsel bilgi değişmez olamaz dediği için, pardon, değişmez olmalıdır dediği için yanlış çıktı. Gözlenebilir ve denenebilir olmalı mı? Evet, gözlenebilir, denenebilir olmalı. Sayısal olarak ifade edilmeli midir? Evet, edilmelidir. Evrensel ve insan kaynakları olmalı mıdır? Evet, o zaman ne oldu? Değişme olmalıdır dediği, değişmez olmalıdır dediği kısım yanlıştır. Değişecek ki o zaman ne oldu? Bu bilimsel bir bilginin özellikleri olabilsin. O zaman değişmez dersek işte her gelen üzerine bir şey koyar koyar. O zaman deriz ki bu değişmez. O zaman ne olacak? Yanlışı hepimiz ne yapacağız? Kabullenmiş olmuş olacağız. Bir bilim insanının yaptığı kontrollü bir deneyle ilgili bilgilerinden hangileri yanlıştır? Kontrollü deney neydi? Hatırlayın. Her şeyin uygun olduğu ortama ben kontrollü deney diyorum. Hangisi yanlıştır? Bizden ne istiyor? Yanlışı istiyor kontrollü deney. Şimdi bakalım. Kontrol grubu bulunmalı mıdır? Evet, kontrol grubu bulunmalıdır. Yani her şeyin sabit tutulduğu, her şeyin işte maksimum demeyelim de arkadaşım en uygun ortam olduğu yere ben kontrol grubu diyorum. O zaman doğru. Kontrollü deney doğru. Konuyu kullandığı araca ve deney düzenleme şekline göre taraf tutmalı mıdır kardeşim? Eğer taraf tutarsan insanın yaptığı bu deney ne olur? Taraflı bir deney olur. Yani gerçek bir deney olmaz. O zaman ne oldu? Yanlışı bulduk bir tane. Deney grubu bulunmalıdır. Deney grubu nedir arkadaşım? Değişebilir. Mesela burada nedir? İşte bağımsız değişken, bağımlı, bağımlı değişkenden ne yapabiliriz? Söz edebiliriz. O zaman bu da bulundurmalı. Doğru cevabımız 2 çıktı. Cevap Adana.
6'ya bakıyoruz. Bilimsel bir problemin çözümünde izlenecek yol aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak ne yapılmış verilmiş. İlk başta bakalım buradan soruya. Gözlem, soru sorma, hipotez, tahmin, kontrol ile sonuç çıkarma. O zaman bakın ne yaptık? Soru çıktı. İlk başta ne yapıyorduk hatırlayın? Gözlemler yapıyorduk. Yani nedir? Nitel, nicel gözlemler olarak kaça ayırıyorduk? İkiye ayırıyorduk. O zaman ilk başta ne yaptık? Gözlemler yaptık. O zaman burası doğru. İlk başta gözlem yaptık. Sonra gözlemlerle ilgili ne yaptık? Kendi kendimize ne yaptık? Sorular sorduk. Problemi belirledik. Sonra hipotezi kurduk. Sonra hipoteze dayalı tahminler yapıyoruz. Sonra tahminlere göre kontrollü deneylere sonuç çıkarmaya giriyoruz. O zaman cevabımız direkt ne çıktı? Adana çıkmış oldu sevgili gençler. Soru 7'ye bakalım. Bilim insanları birbirinden ayıran en temel özellikleri aşağıdakilerden hangisidir? Bilim insanlarını birbirinden ayırmak için bizden ne istemiş? En önemli, en temel özelliklerinden birini istemiş. Baktığımız zaman bilim insanları nedir? Hipotez kurma yeteneğe sahiptir. Akılcı olması, otoriter reddetmesi, sabırlı olması, objektif olması. Aslında bilim insanlarının en temel özelliklerinden biri nedir? Hipotez kurma yeteneğine sahip olması. O zaman cevabımız Adana çıkmış oldu. 8'e bakalım. Bütün hücrelerde mitokondri bulunur hipotezini kuran öğrenci aşağıdaki canlılardan hangisini incelediğinde hipotezini değiştirme yoluna gidecektir? Bakıyoruz. Ne demek istiyor? Şuna bakalım. Mitokondrinin olmayacağı bir yer aslında bizden burada söylüyor. Hep beraber bakalım. Mitokondri kimlerde vardı? Bizim ökaryotlarda mı vardı? Prokaryotlarda mı vardı? Ökaryotlarda vardı. Doğru mu? Prokaryotlarda yoktu. Çünkü neden? Mitokondri çift zara sahip olan bir organeldir. O zaman baktığımız zaman epitel hücreleri bir kimdedir? Ökaryot canlılarda mitokondri olabilir mi? Olabilir. Mantar hücresi. Mantar hücresi ökaryot mu? Ökaryot. Peki mitokondri olabilir mi? Olabilir. Bitki hücresi ökaryot mu? Ökaryot. Peki mitokondri olabilir mi? Olabilir. O zaman bu hipotezini ne yapması lazım? Bozmasına gerek yok. Sonra siyanobakterisi. Arkadaşım siyanobakterisi bir bakteridir. Bakteri olduğu için prokaryottur. Prokaryotlarda da ne yok hocam? Tabii ki mitokondri yok. O zaman ne yapacak? İncelediğinde hipotezini değiştirme yoluna gideceği canlı kim bulduk? Siyanobakterisi. Paramesyum bizim ökaryottur. Ve bunda da ne var benim? Tabii ki mitokondri organeli var. Cevabımız Diyarbakır çıktı. 9'a bakıyoruz. Bir canlı türünün çevre sıcaklığına bağlı olarak birim zamanda tükettiği oksijen miktarı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bakıyorum sıcaklığa bağlı olarak ne oldu? Birim oksijen, yani sıcaklık azaldıkça tüketilen oksijen miktarımız ne oldu? Azalma meydana geldi.
Bu grafikteki bilgilere göre çevre sıcaklığının azalmasına bağlı olarak canlının çıkarımlardan hangileri yapılabilir? O zaman çevre sıcaklığı değişirse neler meydana gelebilir? Ve bu meydana gelebilecek olaylar sonucunda ne diyor? Buna bağlı olarak oksijen miktarındaki değişimin nedeni nedir? Bunu bulacağız. Hep beraber bakalım 9. soruya. Şimdi baktığım zaman evet, yaşaması için en uygun sıcaklık 20 ile 15 santigrat derecedir dediği için bakıyoruz. Yaşayabilmesi için en iyi uygun sıcaklık 20 ile 15 mi diyebilir miyiz? Hayır. Bakın ne oldu? Burada bu canlı en çok oksijeni ne yapabildi? Tüketebildi kilogram ağırlığına. O zaman bu canlının en iyi sıcaklığı 20 ile 15 arası ne yapamayız diyemeyiz. Çıkarımlardan yapılabilir mi? Yapılamaz. Vücut sıcaklığı düşer mi? Vücut sıcaklığı tabii düşer çünkü neden? Sıcaklık eksi 10 dereceye doğru gidiyor ve gerekli olan oksijeni kullanması azalmış olmuş oluyor. O zaman bu çıkarımı ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Evet, yapabiliriz. Sonra bakalım. Metabolizma yavaşlar mı? Sıcaklık düştü. Metabolizma yavaşlamaya başladı. Peki sıcaklık düştü, metabolizma yavaşlarsa oksijen tüketimi de yavaşlayacak mı? Yavaşlayacak. O zaman bu çıkarımı da ne yapabiliriz? Burada yapabiliriz. Oksijenli solunumda tüketilen glikoz miktarı artar mı? Gerekli olan oksijen miktarı azaldıysa oksijen tüketimi artmaz. Ne olur hocam? Azalma meydana gelebilir. O zaman bu olmaz. Cevabımız 2 ile 3'ün bulunduğu Bursa çıktı. Evet. Bu 9'du. Evet, ona bakıyoruz. 1975'te Linne tarafından, yani canlıların sınıflandırmasının temelini attığı Linne, Lamarck bazı türlerin yavaş yavaş diğerlerine dönüştüğü görüşünü ortaya koydu. Lamarck'tan sonra nokta nokta evrim fikrini geliştirdi. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki bilim insanlardan hangisinin ismi yazılmalıdır? Çok kolay bir soru sormuş burada. Aslında hepimizin bildiği bir şeydir arkadaşım. Nedir? Lamarck'tan sonra evrim teorisinin fikrini kim koydu? Tabii ki Darwin amcamız koydu. Darwin'i ne yapacağız? Burada yapıştırıp geçeceğiz. 11'e bakalım. Bilimsel bir problemin çözümünde aşağıdakilerden hangisi bilimsel yöntemin temel ilkeleri ile ters düşer? O zaman temel ilkeleri, yani bilimsel yöntemin temel ilkeleri ters düşen durumu ne yapacağız? Burada bulacağız. Hep beraber bakalım. Şimdi nitel gözlemler yapmak. Evet, nedir? Nitel ve nicel gözlemler yapılabilir. Bu ters düşmez. Sınama yanılma yöntemleri kullanma doğru, ters düşmez. Bilim insanların incelediği konu ile ilgili taraf tutulması. Arkadaşım, Bir yerde taraf tutarsan orada gerçek bir bilim olur mu? Olmaz. O zaman bakın taraf tuttuğu için burada bir soru işareti koyduk. Deney kontrol grubu olan deneyler yapmak doğru. Burada da bir sıkıntı yok. Bilim insanının yaptığı çalışmanın denetime açık olması tabii ki denetime açık olacak. Bunda da bir sıkıntı yok. O zaman cevabımız ne çıktı? Ceyhan çıktı sevgili kardeşlerim. Evet sevgili gençler, ne yaptık? Bilimsel yöntem basamakları ile ilgili ayrıntılı soru çözümleri yaptık. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra hızlı bir şekilde kime gireceğiz? Tabii ki sınıflandırma konusuna girmiş olmuş olacağız kardeşlerim. Hepinize kocaman başarılar diliyorum. Bana verdiğiniz destekten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.